Umarım güzeldir. İyiymiş.
Günaydın. Gidiyor musun?
Evet.
Sana kahvaltı hazırlasaydım.
Yok, ben almayayım. Toplantıma geç kaldım. Ben seni ararım.
Numaram var mı sende?
Benimki sende var mı?
Yok.
Ben seni bulurum. Merak etme. Burası neresi acaba? Arabayı nereye park ettim ben? Gerçekten toplantım vardı. Mete beni öldürecek. Allah kahretsin. Hey! Hey! Benim arabam o! Hey! Durun! Hey!
Ne oluyor ya?
Lastik patladı. Allah kahretsin.
Önce ben durdurdum.
Sen nereden çıktın ya? Ben bir saattir taksi bekliyorum.
Lütfen önce ben bineceğim. Okula geç kaldım.
Ben de toplantıma geç kaldım. Hey! Hey! Ya beğendin mi yaptığını?
Bana mı söylüyorsun?
Evet.
Her şeyden önce ben bir bayanım. Biraz centilmen ol.
İşinize geldiğinde eşitiz, gelmediğinde ben bayan.
Benden önce taksiyi durduracaksın ha? Yemezler canım. Çantam. Niye bakıyorsun? Yardım etsene. Yavaş ya. Kafamı yarsaydın.
Senin koca kafan kolay kolay yarılmaz, merak etme, tamam mı? Ya, a, a! Ne yapıyorsun? Dikkat etsene.
Pardon ya. İsteyerek mi oldu?
Senden bir an önce kurtulsam iyi olacak.
Bence de.
Tamam o zaman Erdem, siz hesapları bitirip toplanıp gidersiniz, tamam. Hadi kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Mete abi. Mete abi Cem ben. Öykü'nün kardeşi.
Oo Cem, kocaman adam olmuşsun ya. Ne haber? Futbola devam mı?
Devam abi.
Güzel. Bu ne? Maçta mı oldu?
Yok ya, bir kavgaya karıştı.
Ne kavgası oğlum?
Ya sorma Mete abi, arkadaş kurbanı olduk. Bir suçum yok aslında ama adam şikayetini geri almazsa cezamı durumumuz var. Bir fotoğraf makinesi için hayatım kararacak resmen.
Fotoğraf makinesi mi? <laughs> Ah Ayaz ah.
Evet. Benimle görüşmeyi kabul edene kadar sizi aramaya devam edeceğim.
<laughs> Bu resmen tacize girer. Sizden de mi şikayetçi olayım, bunu mu istiyorsunuz?
Lütfen. Bakın bir çocuğun geleceği söz konusu. Eğer siz şikayetinizi geri almazsanız geleceği kararabilir. Siz hiç genç olmadınız mı?
Oldum. Ama ben gençliğimi insanları gasp ederek, mallarına el koymaya çalışarak geçirmedim. Serserilik yapmaya hiç vaktim olmadı çünkü kendimi bildim bileli çalışıyorum.
Lütfen. Evinizin önündeki parkta sizi bekliyorum.
Parkta mısınız? Adresimi nasıl buldunuz?
Bakın görüşmemiz gerçekten çok önemli. Siz gelene kadar saat kaç olursa olsun ben burada bekliyor olacağım.
Çattık be.
Sonra çocuk bana fotoğraf makinesi deyince. <laughs>
Ne gülüyorsunuz oğlum?
Oo.
Ne oluyor anlatsanıza.
Adamları elinden zor aldılar ha?
Ya sen şuna beni bebelerin elinden zor aldılar desene ya.
on beş kişi vardı ama. Bilemedin on.
Tabii tabii. Biz öğrendik kaç kişi olduklarını. Senin o kavga ettiğin çocuklar kimmiş biliyor musun?
Hı.
Öykü ile Şeyma'nın kardeşleri.
Nasıl yani?
Ne nasıl yani? Öykü seni arayıp şikayetinden vazgeçirmeye çalışmadı mı?
Konuştuğum Öykü müydü?
Emin misin Cem?
Eminim abla, Mete abinin ortağıymış.
Of, of. Ya bu kadar da olmaz. Koca şehirde başka insan mı kalmadı? Gerçi ukala konuşmasından ne olduğunu anlamalıydım. Kendini beğenmiş. Yok, yapamam. Ben onu bir daha arayamam. Acaba ben olduğumu öğrenmiş midir? Öğrendiyse yandık. İyice havaya girmiştir. Aklınca eline düştüm ya. Aramayacağım işte. Ne olursa olsun aramayacağım. Ama aramam lazım. Yok, arayamam. Hayır aramayacağım, aramamam lazım.
Sizinle görüşmeye karar verdim.
Niye fikrini değiştirdi ki? Ben olduğumu öğrendim mi acaba? Nasıl anlayacağım ya? Of, of!
Ama bir şartla.
Bir şartla mı? Şartınız nedir?
Üzerinizde puantiyeli bir gecelik olmalı.
Biliyor, biliyor. Ben olduğumu biliyor.
Yarın öğlen on iki gibi sizi ofisime bekliyorum.
Merhaba, müsait miydin?
Müsaitim. De siz kimsiniz çıkaramadım.
Tanımamazlıktan gelme sırası sende yani. Öyle mi?
Aynen öyle.
Tamam, bak. Şimdi her şeyi baştan alalım. Seni tanımamazlıktan geldiğim için özür diliyorum. Bir daha asla böyle bir şey olmayacak.
Peki ben senin sözüne nasıl güveneceğim? Gelirken puantiyeli geceliğinle geleceğini söylemiştin ama görüyorum ki giymemişsin.
Sen ciddi miydin?
Evet. Ve üzerinde o puantiyeli gecelik olmadan seninle asla görüşmem. O yüzden bu görüşme burada bitmiştir.
Oldu mu? İntikamını aldın sanırım.
Eğer burada olmaktan memnun değilsen,
Yok yok, çok memnunum. Şikayetini geri alacaksın değil mi?
bu ne acele? Çay, kahve, bir şeyler söyleyeyim.
Yok, teşekkürler.
Peki, sen bilirsin. Benim birazcık işim var. Sonrasında konuşuruz.
Tamam, sen nasıl istersen.
Önce ben durdurdum.
Sen nereden çıktın ya? Ben bir saattir taksi bekliyorum.
Lütfen. Önce ben bineceğim. Okula geç kaldım.
Ben de toplantıma geç kaldım. Hey! Hey! Beğendin mi yaptığını?
Bana mı söylüyorsun?
Evet.
Her şeyden önce ben bir bayanım. Biraz centilmen ol.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri getir koy karşıma.
Çantam.
Hiç yaşanmamış gibi her gün yepyeni.
Niye bakıyorsun? Yardım etsene.
Kalır mı buralarda, tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbimi kalbinin yanına? Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi. İnanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi. La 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 la. La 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 la. Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri
Acaba ben olduğumu öğrenmiş midir? Öğrendiyse yandık. İyice havaya girmiştir. Aklınca eline düştüm ya.
hiç yaşanmamış gibi.
Aramayacağım işte. Ne olursa olsun aramayacağım. Ama aramam lazım. Yok, arayamam. Hayır aramayacağım, aramamam lazım.
Tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbimi kalbinin yanına? Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi. İnanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi.
Bak tanıştırayım Ayaz ortağım.
Ortağın mı?
Tanıştırayım Öykü, Burcu'nun arkadaşı. Mahallede beraber büyüdük ya.
Biz tanışıyoruz.
Nereden?
Siz beni başka biriyle karıştırıyorsunuz herhalde. Ben sizinle daha önce hiç karşılaşmadım. Bir kahve için müsait misin?
Hayır, çalışıyorum.
Ben de öyle tahmin etmiştim. O yüzden kahveleri buraya getirdim.
Beni görmeden yapamıyorsun bakıyorum.
Umarım beğenirsin.
Fena değil.
Beğenmene sevindim.
Beğendiğimi söylemedim.
Ya sen... Neyse işin önemli galiba. Ben burada otururum.
Canımdan bezdim öyle öyle beterim, oyuncak oldum ellerindeyim. Köle miyim ben ay, geldiğince geleyim, sıkılınca gideyim. Yazık bana vay, kime şikayet edeyim, başından ne bileyim. Sabır sabır ya sabır, sabır sabır ya sabır. Belki de akıllanır, belki de akıllanır, belki de akıllanır, belki de akıllanır.
O ne?
Şikayetini geri aldığını belirten bir dilekçe. Sen yorulma diye ben hazırladım. İmza atman yeterli.
Vaktim yok. Çıkmam lazım.
Kısacık bir yazı bir dakikanı almaz.
Yarın yine gel.
Aa yeter ama be! Sen kendini ne zannediyorsun?
Tamam, ben yarın yine gelirim o zaman. Okuyacak vakti yokmuş. Uyuz. Uyuz işte. Lütfen imzalar mısın? İki gencin geleceği sana bağlı. Lütfen imzala. Sadece bir dakikanı ayırman yeterli. Lütfen. İmzalasan eline mi yapışır? İnatçı pislik. Aptal. Hayatımda senin kadar uyuz birini tanımadım. İmzala şu kağıdı. Bu da aptalca oldu. Ay! Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Kesin öldürecek beni. Yırtıp atıp görmediğimi mi söylesem acaba? Saçmalama Öykü ya. Aynısını çizsem. Evet, aynısını çizeyim ben. Zaten benim çizimim iyi.
Of ya olmuyor. Olmuyor. Bittim ben. Salağa yatmaktan başka şansım yok.
Sen hala burada mısın?
Değilim. Aman yani tam çıkıyordum. Hatta çıktım bile. Görüşürüz.
Çizimim nerede?
Görmedim, bilmiyorum.
Ne yaptın çizimime?
Bilmiyorum ki görmedim.
Üzerine kahve mi döktün?
Hayır.
Çantanı aç.
Çantamı açayım.
Evet, çantanı aç.
Sen hiç aile terbiyesi falan almadın mı? Ya mesela annem sana hiç bayanların çantası karıştırılmaz demedi mi?
Hayır. Annem bana yalan söylememeyi, insanların özel eşyalarını alıp onlara zarar vermemeyi öğretti. Asıl senin annen sana hiçbir şey öğretmemiş. Önce kardeşin, şimdi sen. Çantayı açıyor musun? Zorla mı alayım elinden?
Of ya istemeden oldu.
Bu ne amatör? Sen mi yaptın bunu?
Evet.
Ben bunun üzerinde bir haftadır çalışıyorum ve yarına lazım. Ne yapacağım ben şimdi?
Gerçekten çok özür dilerim. İstemeden oldu.
Hayatımda senin kadar uyuz birini görmedim. İmzala şu kağıdı.
Artık hiç imzalamazsın değil mi?
Asla.
Lütfen bu belgeyi imzalar mısın? Her şey için çok özür dilerim.
Yok artık. Yüzsüzlükte son nokta. İn arabamdan.
İnmiyorum. Benden kurtulmak istiyorsan bu belgeyi imzalarsın.
Tamam. Pes. Ama bir şartım var. Nihayet bitti.
Günaydın. Umarım beni affetmişsindir. Aramanı bekliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.